Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün videomda ne yapıyorum? Şimdi Adana'ya gideceğiz biz. beş gün kalacağız orada. Sonra onun çantasını hazırlıyorum. Tokalarımı ve takılarımı koyacağım. Ve sizi de bunu izleteceğim. Ve çok tatlı. Böyle çok güzel. Şimdi size şöyle yerime koyayım. Koyacağım yere. Bir dakika. Sizi böyle koydum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapacağım? Tabii ki de ne yapıyorum? Şimdi bir dakika durun siz. Şimdi ne yapıyorum, ne yapıyorum? Şimdi bir tane çanta vardı. Onu buraya getireceğim. Onun içinde benim malzemelerim var. Full onu götürüyorum zaten. Şimdi size de göstereceğim. Bekleyin burada. Evet, şimdi getiriyorum. Heh, getirdim. Şimdi hemen bu çantaya koyacağım ve çok tatlı. Bakın. Şimdi şöyle fermuarları var ve çok tatlı bu çanta. Böyle kedili. Ben kediyi çok seviyorum diye arkadaşlar nedense kedi çanta almak istedik ve çok tatlı. Bakın. Ay. Bunu sırt çantası olarak takıyorum ve çok rahat ve pamuklu. Bunu yastık olarak da kullanabiliyorum. Bayağı iyi yani. Ben bunu kursa gidiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen dolduralım. Bir tane body mistimiz var tabii ki de, olmazsa olmazımız parfümümüz. <laughs> Ay tövbe yarabbim. Şimdi şöyle. Şimdi çok tatlı bir body mistimiz var. Kokusu çok güzel bir koku. Yani bayağı güzel. Ben çok seviyorum. Yani kalın da değil, böyle çok hiç koku almayan bir koku da değil. Bayağı güzel orta böyle çiçek kokusu. Çok seviyorum çiçek kokulu. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi bunu hemen açıyorum ve koyuyorum içine. Şöyle. Böyle büyük bölmeye koyacağım. Şöyle. Heh, tamamdır. Sonra bir tane tarağımız var tabii ki de. Çok tatlı unicornlu bir tane tarağımız var. Konuşamadım. Bakın şöyle bir dakika bunu yana alayım da gözüksün. Bakın çok tatlı. Bayağı iyi. Ve boynuz var altın şekilde. Bayağı bayılıyorum. Biz bunu e, ben dört yaşındayken falan almıştık. Hala atmıyorum yani. O kadar güzel ki. Bayağı iyi. Hatta bir A V M'ye gitmiştik. O zaman bile hatırlıyorum. Böyle elimde kutusu vardı. Açmıştım çok tatlı diye. Gülüyordum böyle. Çok tatlıydı çünkü. O zaman vallahi biraz pahalıydı. O zamanlar. Anneme al al diye tutturmuştum. Bayağı güzel bu arada. Çok iyi taranıyor. Şimdi bunu da çantama atıyorum.
Bu arada bu çanta bayağı bir büyük, bayağı iyi. Ama ben çok şey getirmedim yani. Sonrasında şöyle bir bileklik charm var. Çok güzel. Bakın şöyle şıngırdıyor. Bakın bir dakika. Bunun sesi çok güzel. Böyle bir iş yaparken mesela şöyle diyelim ki böyle bak şöyle yapacaksın. Bu, buradan bir şey aldım böyle sağlanıyor. Çok güzel bence. Ben bunu takımlayacağım. Ve çok tatlı mavi mavi bayağı güzel. Ben maviyi çok severim. Şimdi bunu da atıyorum içine. Şimdi şöyle bir lastik tokamız var ve Adana çok sıcak, yanacağız. O yüzden lastik toka bir tane değil, üç tane aldım arkadaşlar. Ben çok saçımı bağlamıyorum ama orada bayağı bir saçımı bağlayacağım yani. O derece. O yüzden bir tane böyle desenli bir toka aldım. Ay. Bunu hemen içine atıyorum. Ne olur ne olmaz, bunu kesin almamız lazım. Sonrasında bir tane tarağım var. Bu da acıtmayan tarak. Bu da aynı şekilde çok tatlı. Pembemsi böyle turuncusu böyle. Sonra sarıyla böyle e, kırmızı karışmış gibi çok tatlı. Ve hiç acıtmıyor. Gerçekten bakın. Bakın. Bayağı iyi. Bu dere, e, bu güzellik şaka mı? Çok güzel. Ve hiç saçınızı dökmüyor. Şöyle içine atıyorum. Bayağı, bu arada bayağı şey koydum şu anda. Ama hiç hiçbir şey olmadı. Şöyle bir tane mesaj geldi. Onu atayım. Şöyle çok tatlış bir ne var? Diş fırçası arkadaşlar. Diş macunu bile getiriyorum yanıma yani. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bakın. Ay. Bunun içi bitmiş sandım ama bitmemiş. Gerçekten bayağı güzel. Çocuklar için yapılmış. Annemin iş arkadaşının iş, iş arkadaşı vermişti. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Böyle diş macununuzu yolluk için direkt bu. Yolluk için. Bayağı güzel. Ablamda da bir tane var. İki tane adet göndermiş bence. Ona da teşekkür ediyorum. Böyle bir tane kedilimiz var yine. Şöyle göstereyim. Şöyle yine. Tıkır tıkır. Bunu atıyorum. Bu makyajı temizlemek için. Sonra bir dakika. Böyle bir tane yine lastik toka aldım. Şöyle kahverengi çok tatlı.
Buradan kahverengi gözüküyor ama sizde birazcık ışık olduğu için biraz daha farklı görünüyor. Şimdi bir tane törpüm var. Olmazsa olmazımız kağıt törpüymüş adı. Biz bunu Kırşehir'den almıştık. Çok güzel ve bayağı iyi. Böyle şöyle çok tatlı. Ben çikolataları çok sevdiğim için çikolatalı almayı tercih ettim. Başka şeyler de vardı ama bunu tercih ettim. Çok tatlı çünkü. Bunu da içine atıyorum ve hala dolmadı. Dolmadı yani arkadaşlar. Yarısı dolmadı hala. Ve bir tane lip gloss almıştım. Bu lip gloss değil aslında. Bir tane. Sadece bunu alıyorum burada makyaj olarak. Makyaj yapmıyorum zaten. Çocuklar makyaj yapmaz. Şöyle. Burada biraz daha kahverengi gözüküyor bu. Bu zaten bebek lip balm. Böyle çok tatlı. Bana göre şöyle. Bu arada orada biraz daha kahverengi gözüküyor ama bu biraz pembe ile böyle e, gül kurusu karışımı ve çok güzel duruyor dudakta. Şöyle çok tatlı böyle duruyor. Bayağı güzel böyle. Ay düştü. Şöyle bir tane alıyorum dudağımda şu anda bakın. Bence bayağı iyi. Ben de bunu almıştım. Böyle set halinde gelmişti aslında bize. Ama şöyle bundan altı yedi tane falan sekiz falan vardı. Ama ben bir tanesini aldım çünkü çok beğendim. Bu da kaç numaraymış? iki numara. Çok güzel. üç de çok güzel bu arada. Ama ben bunu almak istedim. Buraya atıyorum. Şuraya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz be beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalımıza, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi öptüm.